Aracımız 2016 model Astra K. Aracımıza orijinal ekrana geri görüş kamerası uyguladık. Aracımızı geriye takıyoruz. Kameramız devreye girdi. Gördüğünüz gibi kameramız yüksek çözünürlüklü geniş açılı şekilde uygulanmıştır. Yine direksiyona duyarlı kılavuz çizgilerimiz direksiyonu döndürdüğümüzde hareket eder. Dilersek çizgilerimizi kapatabiliriz buradan. Aracımızı geriye yanaştırdığımızda bu şekilde park sensörümüz ünlem olarak çıkar. Tehlike anında. Kamera olarak Sony lens 170 derece açılı kamera kullandık. Müşterimize hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullanması dileğiyle. Hoşça kalın.